Bu sene e, MİPİM'i ben bayağı kapsamlı buldum. E, şehirler güçlü bir şekilde gelmiş. E, ülke çapında da tanıtımlar var. E, özellikle bazı standlardaki bu birliktelik hoşuma gitti. E, mimarlar, işte developerlar, e, real estate'ler, e, hatta belki biraz belediyeler falan hepsi bir arada birlikte e, şehirlerini e, güzel bir şekilde sunuyorlar. E, bu gerçekten çok hoş çünkü hangi konusuyla ilgileniyorsanız aynı pavyonda, aynı standta e, ilgili konuda mutlaka biri var. E, bu çerçevede genel bir sunuş kalitesi de var. Görseller olsun, e, maketler olsun, e, dijital e, sunumlar olsun. E, bu tarz pavyonlar e, bir hayli ilgi gördüğünü e, fark ettim. Ee, onun dışında tabii biz mesleki olarak oldukça faydalandık. MİPİM her zamanki gibi zaman zaman e, yıllar itibariyle sönük geçtiği oluyor ama bu sene ben bir hayli faydalandım e, ekip arkadaşlarımızla birlikte. E, güzel bir e, iş seyahati oldu diyebilirim. Türk pavyonları konusunda biraz dağınık buldum. E, şehirler kendi e, çapında e, ayrı ayrı gelmişler. E, bu biraz dağınıklık e, biraz e, şey yapıyor, yani ilgiyi dağıtıyor. E, mümkün olduğunca e, bir arada olup işte mimarlarıyla diğer e, ülke, şehirlerin ve ülkelerin yaptığı gibi belki seneye bu tarz e, planlamalar yapılabilir. Belki daha güçlü e, olunabilir hep birlikte olunursa. Böyle bir düşünce oluştu bende. E, ama onun dışında herkes elinden geleni yapıyor. E, pek çok şehrimiz buradaydı. E, projeler buradaydı. Yeni lansman projeleri buradaydı. Umarım aradıklarını bulmuşlardır.